Selamun aleyküm değerli tespih severler. Hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir tesbih videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda bana yeni gelen tesbih kargosunun açılımını yapacağım. Daha önceden kargo açılımlarını hep tek başıma yapıyordum. Bunun sebebi de şuydu: çok bekliyordum heyecanla, kaç gün bekledim falan, hemen açıyordum tek başıma ama artık bu heyecanı sizlerle paylaşmak istiyorum ve bu şekilde video yapmaya karar verdim. Burada masada da doğal taşından tutun akrilik daha ağırlıklı olmak üzere bir sürü tespih var, rengarenk. Bu tespihleri niye koydum hemen bunu anlatayım sizlere. Bunları biriktirdim. Bunlar hediyelik tespihler. Sizi izleyen arkadaşlarımıza bunları hediye etmeyi düşünüyorum ve bunu da çekiliş yoluyla yapacağım. Sadece bunlar değil tabii ki. Normalde çekiliş yapacağım birkaç tespih olacak. Bunları da onların yanında, yani bir kişi iki tespih çıkmış olacak. Örnek veriyorum. Bu şekilde dağıtmayı düşünüyorum. Umarım size çıkar diyerek hemen kargo açılımımıza geçelim. Burada Niğde'den geldi bu kargomuz. Heyecanla bekledim kaç gündür. Gelmek bilmedi ve artık geldi, açacağım sizlerin huzurunda. Çünkü yeterince bekledim artık yani. Şöyle makasımızla hemen açalım. Kulağını keselim bunu. Evet, tespih çekilişi duyurusu için de hangi tespihleri vereceğime karar verdiğimde onun da videosu gelecek arkadaşlar. Sabırsızlıkla ben de sizlere tespih dağıtmayı istiyorum gerçekten. Oo, çok güzel kaplamalı bir kutu geldi. Hemen açıp bakalım içinden ne çıkacak. Gayet hoş bir kutu. Paketleme yapılmış. Oh oh oh. İçerisinden bir sürü tespih çıktı. Hemen bakalım neler var. Oh, burada bir tane sıkma var. Oh, çekimine bakar mısınız ya? Harika bir çekimi var gerçekten. Güzel güzel. Büyükçe bir tespih sayılır. Bu zinciri de bunun sadece şu orta tarafları gümüş. Diğer aksamlar gümüş değil, şu kısımlar. Zirkon taşlı, çok hoş bir püskülü var. Bu şekilde. Yalnız tespihin çekilişini şeyini beğendim gerçekten. Çekimi çok iyi. Şöyle kutunun kapağına bırakalım. Hemen ikinci tespihimize geçelim. Burada 15'ten fazla tespih var bu arada. Çünkü 3 tane kutu yapmışlar. Bu da bir katalin. Yumurta kesim gibi bir katalin. Bunun da alpaka gümüş değil tabii. Bu alpaka püskül diyorlar buna da. Bronz aslında. Bu da gayet hoş bir katalin. Yeni döküm bir katalin. İkinci tespihimiz de bu. Yine çekimi Diğeri kadar iyi değil ama bu da güzelmiş. Evet, bu da Necef benzetmesi. Çok güzel. Gerçekten hoşmuş. İpini de böyle yeşil koymuşlar. Püskülü de yeşil. Yine aynı şekilde şu aradaki zincirleri gümüş. Diğer taraflar bronz. Gayet hoş bir tesbihmiş bu da. Çekimi de fena değil. Gerçekten şakır şakır bir tesbihmiş. Şöyle. Güzel. Güzel bir Necef benzetmesi. Hemen diğer tesbihimize geçelim. O yansımalı tesbihler. Bu da hoş bir tesbih gerçekten. Bu da kapsül kesim. Bir sıkma. Gayet güzel. Yine aynı şekilde gümüş zincirli, püsküllü, karışık görüyorsunuz. Hoş gayet. Çekimi fena değil. Bu da yansımalı. O bu daha güzel. Bu ateş. Mavili böyle morlu bir mürekkep rengi gibi bir rengi var, karışık ve yansımalı, çok hoş bir rengi var. Gerçekten bunu güneşte görmek isterdim. Bu da ateş. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde aynı yerden geldiği için hepsini aynı zincirle kombin yapmışlar. Bu da yine gümüş zincirli püsküllü karışık. Evet, ilk kutumuz bitti. Hemen kutuyu kaldıralım. İkinci kutumuza geçelim. Yine aynı şekilde aynı renk bir kutu. Gayet hoşmuş ama kutunun rengi. Hemen bunu açmaya başlayalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi yine burada aynı şekilde kapsül kesimden devam etmiş pembeli bir sıkma var. Bunun da püskülü bronz. Yani paslanmaz kolay kolay. Ama tabii ki sudan uzak tutmak lazım. Uzunca bir püskül koymuşlar. Gayet hoş. Tabii kısa püskül sevenler böyle püskül de kullanmaz. Benim için çok da fark etmiyor. Ben çekimini seviyorum kapsülün. O yüzden de genellikle kapsül geliyor bana. Şöyle kaldıralım şunları, kalabalık yapmasın. Hemen devam edelim. Bunların hepsini aynı yerden aldım. Bu da kesme gibi bir tesbih. Kesme tesbihlerde ben ayraç pek sevmiyorum. Buna ayraç koymuşlar. Ama hoşmuş gerçekten. Yine bunun da aynı şekilde püskülü gördüğünüz gibi diğerleri gibi kesme tesbih. Gayet hoş. Ateş bu da.
Bir sonraki tespihimize geçelim. Vay vay vay. Bunun rengi çok güzel. Çekimi de rengi gibi gayet güzel. Bunun da püskülü aynı şekilde zirkon taşlı. Zirkon taşları çok tatlı durmuş ya gerçekten. Hoşuma gitti. Şöyle. Zaten içerisinde de mavilik yeşillikler var. Gayet güzel kombine edilmiş. Çekimi de çok güzel olan bir kapsül model. Bu da biraz köşeli bir kapsül kesme gibi duruyor. Çok güzel bir zar. Buğulu bir hamur. Bu da bronz püsküllü yine. Diğerleri gibi gayet fena değil yani çekimi. Hemen son olarak son kutumuza bakalım. Bakalım onda neler çıkacak. Bayağı tespih var gerçekten. Evet, son kutumuz bu da. Şöyle sabırla sizleri de bekletmeden hemen açalım. Evet, burada da bunları da hediye olarak göndermişler. Bunlar da benim de sizlere hediye edeceğim bölüm. Bunlar da şöyle masaya bırakalım. Yine aynı şekilde başka bir akrilik tespih. Böyle, evet. Doğal taşlar çıktı. Bunlar da çok hoş, güzel. Böyle. Güzel sallantılı bronz püsküllü falan. Doğal taş ve cam tespihler. Yine aynı bu şekilde kuvars gibi tipinde bir tespih görüyorsunuz. Bunların zaten tipleri hep aynı oluyor. Bayağı gelmiş yani. <laughs> Yine burada akrilik bir tespih daha. Görüyorsunuz, yeşilli. Hoş, güzel. Jest yapmış satan arkadaşımız. Gerçekten buradan kendisine teşekkür ederim. Yine burada başka bir su yeşili gibi, mint yeşili gibi yeşilliği var. Görüyorsunuz. Püskülü de aynı şekilde yeşil sarımtırak bir renk. Bu da hediye. Burada bir tane ay taşı var. Doğal taş. Ay taşları güzel ya. Gerçekten ben beğenerek, yani görseli özellikle çok hoşuma gidiyor. Silikon ip yapmışlar bunlara dayanıklı olsun diye. Çünkü doğal taşlar ve cam tespihler biraz gerçekten ip keser. Boşu boşuna ipe yazık olur.
Gördüğünüz gibi burada da yine akrilik, kırmızı ve sarılı, kırmızılı başka bir tespih daha çıktı. Aynı şekilde akrilik. Sayalım kaç tane gelmiş, gerçekten merak ettim. Bir de yollayan arkadaş sağ olsun birkaç tane farklı boyda düğüm kapama göndermiş. Bunlar da gerçekten lazım oluyor, kırılıyor, bir şey oluyor, değiştirmek icap ediyor. Çünkü bir kere açtığınız zaman veya birkaç kere hemen error veriyor bunlar. Hemen kırılmaya yüz tutuyor. Şöyle elimize sıralayalım. Kaç tane gelmiş ona bir bakalım. Şöyle gerçekten mini bir koleksiyon almışız yani. Onu fark ettim. 3, 6, 9 tane tesbih almışız ve bunların birçoğunun püskülünde gümüş var ve gerçekten bana yani gerçekten şu tesbihler uygun yani fiyat olarak. O yüzden bunları satın aldım. Koleksiyonuma dahil ettim. Gayet renk renk hoş tesbihler. Bunlar bana baya baya yeter. Tabii ki yine biz tesbih almaya devam ediyoruz. Çünkü bizim durma şansımız yok gibi sürekli satın alıyoruz. Tesbih severler olarak umarım siz de bu kargo açılışından memnun kalmışsınızdır, beğenmişsinizdir. Ben çok keyif aldım. O yüzden aynı dilekleri sizin için diliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi hediye edeceğimiz tesbihlerin sayısı da böylece biraz daha artmış oldu. Tabii ki bu tesbih çekilişi için şartlarımız var bizim de. Tabii ki çok ağır şartlar değil bunlar. Siz aboneyseniz sizin gibi iki kişi abone olacak ve yorumlar bölümüne beni işte falanca Mustafa, Ahmet, Mehmet abone etti diye yazacak iki kişi. Kendisi abone olacak ve iki kişiye abone yapacak arkadaşlar. Şartımız bu. Bunun dışında bir şey istemiyoruz. Tabii ki bizi izlerseniz, takip ederseniz de mutlu olur. Seviniriz arkadaşlar. Bu bizi ayakta tutuyor biliyorsunuz. Sizler bizi ayakta tutuyorsunuz bu şekilde takip ederek, destek olarak. O yüzden desteklerinizi bizden esirgemeyin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Katılım şartlarını açıkladım fakat hediye edeceğim gerçek normalde olan tespihleri henüz karar vermedim. Bunları da açıkladıktan sonra bir duyuru videosuyla, gerçekten resmi bir duyuru videosuyla hemen yükleme yapıp sizlere belirteceğim. Tarihini de söyleyeceğim. Bu şekilde hemen çekilişimizi de tamamlayacağız, yapacağız. Şimdiden çıkacak olan arkadaşa <laughs> hayırlı olsun diyebilirim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.